Gelin Ali'ye benziyor ama.
Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi sorarsanız biz iyiyiz.
Ekinin içinde duran soğan ben ekinin içinde duran var.
Ha bu ekin ne biçim olmuş lan, her yeri yatık yatık.
Hı?
Bu ekin ne biçim olmuş, her yeri yatık yatık.
Şey, içinde motor geçmiş belli, baksana. Zehir sıkıklar herhalde.
Caniler.
Motor gitmiş içinde.
Aslında var ya bak, bunlar yanlış yapıyor. Kalın tekerlek tak, ince tekerlekler var ya uzun.
He.
Onunla gitse bu kadar zarar vermezler ha.
He. Yatmış buralara.
He. Onu şimdi biçer nasıl biçecek? Biçemeyecek. Benim tavukları getirsek ver talan ederler burayı. Hani kangalı kopardın mı?
He, bir tane kopardım, al oğlum, sen yeme dedin hiç.
Ben yedim kız. Ben köyde yedim. Köyde ineğe sürdük şimdi, tamam mı? Dayım dedi ki ne?
Göster göster.
Onu şimdi gösteremem. Dayım dedi ki bıçak var mı lan yanında dedi. Konuşamadım. Ben dedim yok dedim. Halil'in elinde zopa vardı bir tane. Kalın zopa. Onu aldı. Tamam mı? Kenarlarına vurdu. Halil ilk önce yedi, tükürdü.
Mangalı mı?
He, gıcık dedi.
Bilmedi.
Sonra ince yerinden verdi. O al oğlum al dedi. Bu güzel dedi. Şey de gıcık değil dedi. Yedi ya.
He.
Akşam çay içiyorduk. Baba hadi gel kangal toplamaya gidelim.
Ay.
Aşağı kanalın oraya diyor. <laughs>
Şeye gittik ya hani köyde. Bahçenin videosunu çekerken baktım orada bir tane kangal var. Elimden koparmaya çalıştım, koparamadım. Neyse ilk önce yamuldu falan derken o kopardım. Vallahi çok güzel kaldı ama elime hep iğne battı. Şey dikeni battı. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi sorarsanız biz iyiyiz. Ramazanlıktan çıktık. Bir ot toplamaya gerek dedik. Ot da yok herhalde. Bakacağız, varsa var, yoksa yok. Ona göre gideceğiz.
Hadi gidelim.
Oraya da zehir sıkmışlar belli. Sapsarı oldu.
Anne ileride biri daha var ha. Motor mu bahçe mi ne? Ekinler. Kız bu ekinler de bir aya biçilir ha. Bazı yerler sararmış bile. Ne güzel esiyor. Burada bir tane evim olsa var ya ne güzel olur. Kamışlar.
Buraya da dar ekmişler. Burası önce marul tarlasıydı arkadaşlar. Bir kere yine gelmiştik kışın. Şubat'tan falan. O zaman marul vardı. Boydan boya. Evet Rümeysa Hanım. Bize ne söylemek istersiniz tarla hakkında? Gelmişsin gölgeye de oturmuşsun. Yerin de güzelmiş ha.
Sıcak diyorsun.
Sıcak mı? Burada da kangal var. Git de şunu kopar hele yek.
Neyle?
Elle. Allah sana eli kolu boşuna mı verdi? Dut ağacı.
Sıcak.
Şurada kangal var. Bunun içi su. Aslında şöyle biraz gitsem. Batmam inşallah. Suyu göstersem.
Tavuklar kafana uçarsa şimdi.
He?
Tavuklar.
Nerede lan tavuk nerede?
Ağaçta.
Allah'ını mı? Ha.
İki tane vardı. Biri diğer dala uçtu. Diğeri aşağı uçtu.
Lan o da adamın uçan da tavuk muydu?
Evet.
Vallahi de. Lan kuş gibi uçuyorlardı aynı.
Yani çok büyük, ne bileyim, tavuk da herhalde.
Tokat tavuğu olabilir, onlar uçuyor. Suyu görüyor musunuz arkadaşlar? Az bir şey de olsa görünüyor herhalde. Şuradan görünüyor. Kengel. Tokat tavuklar uçuyor ya. Hem sen niye öyle bakıyorsun? Hadi Seva ablamıza bir selam yolla.
Ah. Anne hastayım, uğraşmasın benimle.
Ah.
Ali Ayşe'yi seviyor.
Hangisini yiyeceksin?
Uzaklaş yanımdan. Ya anne yüzümü içten, yüzüm dibimden çekiyor, gitsin.
Şunu al hele. Şurada da var.
6x lan.
Tamam çek çek.
Aha şurada bir minare var. İyice yakınlaştırayım. 10x'e getireyim bekle.
Hayır, ben bunu nasıl soyayım?
Bayağı soyacağım işte.
Ak.
Ver ver beceriksiz ver.
Öyle deme ya.
Orada 3 tane daha vardı. Onları da giderken Abdullah'ı alacağım.
Ne güzel.
Benim hep bir hayalim lan. Ama bu hayali gerçekleştireyim inşallah. Bir de...
Ne holding mi kurucun oğlum?
He?
Holding mi kurucun?
Keşke öyle bir şey olsa.
Olmayan parayla.
Ne bileyim belki bir gömü buluruk.
Hı. Öyle bir şey varsa hemen gidelim.
Çalışıp kazanırsan olur. Ay ben beni çekiyor sandım.
Aa, sen ciddi misin?
Ciddiyim tabii.
Abi zaten sen ben beyaz eşyamı alacaksın. Sus. Sen oku da öğretmen ol.
Oğlum bu memur olmazsa ne yapacağım?
Vallahi hiç bilmem alacak.
He ya.
Söz verdi bana.
Aman dutlarla tutmuş burada.
Allah Allah.
Hani kız?
Ama yetmemiş daha.
Ya işte.
Yenilecek gibi değil.
Anne bu darının öncesinde kışın burada şey yok muydu? Marul.
Yok oğlum o geçen seneydi.
Al al.
Hı.
Biz bu kış gelmedik değil mi?
Geldi. Sen yok.
Ben yoktum.
Yok.
Ne yani hava mı atıyorsun sen yoktun diye?
Ağzına.
Anne hayalim ne biliyor musun?
Hı.
Dağın tepesine bir tane ev yapacağım.
Abo biri var orada motorla.
Olabilir. İnsanlardan uzak.
Abo. Zehir sıkmışlar görüyor musun?
Vay hainler. Kesin bu tarlanın sahibi sıktı.
Öbür tarafa giden mi? Orada vardır belki.
Sen niye benim şimdi cevap soruma şey yapmadın? Yanıtlamadın?
Ne diyorsun oğlum? Duymadım.
Dağın tepesine bir tane ev yapacağım.
Hı.
İnsanlardan uzak.
Hı.
Önü de şöyle çevireceğim.
Hı.
Domates, patlıcan, patates, biber hepsini ekeceğim.
Hı.
Ha, erzağım o. Ayda bir kere gelirim.
Hı.
Şehre inerim.
Hı.
Tamam mı? Bir aylık erzağımı yine alırım.
Hı.
Çıkarım köye, kafam rahat. Evlenince de avradımı da oraya götüreceğim.
İmamların yaşı hep köyde oturuyormuş zaten. Sana imam mı?
Derse ben şehirde oturmak istiyorum diye.
Hadi gel Mustafa.
Kes lan. Otur şurada oturduğun yerde.
Mesela sen de ye, sen de gel.
Evlenmem.
Burada tek kalma. Hadi Mustafa hadi.
İki tane inek, iki tane koyun aldım mı tamam işte.
Ana bura gölge ya.
Mesela burada tek kalma.
Ya yiyecekler mi beni?
Ne?
Yiyecekler mi beni diyor.
He. Ya da gel hadi.
Ana bu ne acı? Akasya'dan bu.
He yok. Aha. Bilmiyorum oğlum, nenengilde de vardı lan bunun aynısı.
Tamam akasya bu.
Lavanta değil mi?
Ha lavanta mı? Ne bileyim ben.
Ağaçları da tanımaz olduk artık buraya geldik geleli. Unuttuk her şeyi.